Arkadaşlar şimdi tepeye geldik, vardık. Şimdi burada Chiang Mai'in size burası Doi Suthep diye geçiyor tepesi. Burada buranın en büyük tapınağına geldik. Yani bunlar için çok önemli ve bayağı büyük. Yukarı tepeye çıkınca göreceksiniz. Bu yolu biraz uzun, dönemeçli, dağın tepesinde. Ee, ama değiyor yani buraya çıkmaya. Çünkü yukarı çıkınca sonra göstereceğim size. Hava bugün pusulu maalesef. Maalesef takımda göreceğiz bilmiyorum. Ama müthiş bir manzara var şehrin üzerine. Tamam mı? Şimdi şöyle burada geldik. Şöyle etrafı göstereceğim ben size. Böyle şu anda şu anda yürüyoruz böyle. Burada girişinde bütün boydan boya şöyle göstereyim, karşıları da göstereyim. Burası. Böyle bütün yol boyunca böyle hediyelik eşyalar, yiyecek, içecek tezgahları var. Böyle sağlı sollu, yani sağlı, tek taraflı sollu diyelim. Sağda şu anda başka bir şey yok. Şöyle ilerliyoruz. Kalabalık olacağa benziyor.
哇，我觉得也好。
Bakalım şimdi. Bir motoru burada bıraktım. Birazdan karşıya geçeceğiz. Ondan sonra öyle devam edeceğiz.
เก็บมาใหม่เนี่ย
Hadi bakalım şimdi. Şimdi karşıya geçmeye bakıyorum. Bakalım bilet nerede satılıyor ona bakacağız. Böyle kimse gelmiyor, karşıya geçeyim. Ondan sonra şurada arkada bir yer. Şimdi burada ben kamerayı çeviremediğim için burada kesim size devamını ön kameradan gösterelim. Şöyle ama etrafını döneyim böyle bir ilk evvela. Nerede olduğumuzu görün. Arkada şöyle bu altın tapa, tapınağın büyük bir resmi var. Yaklaştırabilirsem Yok, olmuyor. Ön kamerayla olmuyor bu işler. Onun için şöyle şeye doğru şimdi gişelere doğru gidiyorum. Şimdi buranın bir özelliği var. Merdivenlerle yukarı çıkmak, tepeye çıkmak bayağı uzun olduğu için şöyle bir tercihimiz var. İster yürüyerek çıkmak, ister buradan asansöre öyle onlara yirmi lira verip asansörle çıkıp sonradan sonradan aşağı yürüyerek inmek. En makul olan o. Ayağımın durumunu da düşünürsek öyle yapacağım. Şöyle kadınlar böyle çıngırak satıyor. Şöyle oturmuşlar. Böyle çıngırak satıyorlar. Merdivenlerde uyuyan köpekler. Burada girişe de böyle bütün bankaların A T M'leri. Bakalım şimdi. Şimdi şimdi biz bir şey alalım. Giriş otuz diyor. Asansör de yirmi diyor. Yani bir elli baht bayılacağız burada. Şimdi geldik. Bakalım şimdi elli baht vereceğiz. This elevator. This elevator, huh? Okay. Kap kap. Şöyle elli verdik. Şimdi cüzdanı cebimize koyup devam edelim. Elevator is this side. Kapına kap. Tamam, bu tarafa doğru yönleniyoruz. Kapına kap. Şimdi içeri giriyoruz. Bakalım çocuklar. Burada da biraz karanlık oldu. Şöyle gözlükleri çıkaralım. Bu arada şey de düştü. Taktık gene. Kaybetmeyelim. Yoksa siz duyamazsınız. Şimdi şöyle iki tane tiket verdiler. Gösteriyorum. Biri otuz, biri yirmi baht. Giriş ücreti. Şimdi asansörü bekliyoruz böyle.
Şöyle çevre. Birazdan gelir. Şimdi tabii arkadan akın akın millet geliyor. Kalabalık olacak gibi duruyor. Bakalım çıkarken çekebilirsek. Bu uzun süreceğe benziyor. Ben yayını size burada keseyim. Yukarı çıkınca kamerayı çevireyim. Size yukarısını gösterelim. Az sonra buluşmak üzere.